Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Afrika Kamerun'dayız. Ümmetin mazlum ve mazlum evlatlarını sevdirmek için sizlerin destekleriyle Mahmudiye İlim Hizmet ve İnsani Yardım Derneği olarak buradayız. İnşallah birinci elden kurbanlarımızı seçeceğiz. İslami usullere uygun kontrollerinin gerçekleştireceğiz ve yetimhanemizde ve kırsal bölgede bulunan ihtiyaç sahibi aileleri dağıtıyoruz, yapacağız. Rabbim her birimizden razı olsun. 2025 yılı Kurban Bayramı için hazırlarımıza başladık. Pazarları, köyleri gezerek bu şekilde inşallah kurban için hayvanları alıp inşallah bu şekilde kesmiş olacağız. Etinin fakir fukara gariplere inşallah dağıtıyoruz. Bu konuda inşallah vekaletlerimiz biliyoruz. Rabbim tüm hayır sahiplerden razı olsun. Rabbim dergah izzetin ve kabul eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Güzel insanlar, Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah. Tek tek bu şekilde Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim dergah izzetin ve kabul eylesin. Tek tek bu şekilde kurban koyun. Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Güzel insanlar, Mahmudiye İlim Hizmet ve İnsani Yardım Derneği olarak kurban.